Kıyamet alametleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Köpek beslemek evlat yetiştirmekten daha cazip olacak. İnsanların bina yapmakta birbiriyle yarışacak. Depremler artacak, katliamlar çoğalacak. Cinayetler çoğalacak. Çeşitli isimler altında şaraplar çıkacak, helal sayılacak. Faiz yemeyen kimse kalmayacak. Faizin kendisini yemese bile tozunu yutacaktır. Çalgı her yerde yayılacak, güvenlik güçleri çoğalacak. Zengine malı için tazim edilecek. Fuhuş yayılacak. İnsanlar yalnız malın, paranın gelmesini düşünecekler. Helalini, haramını düşünmeyecekler. Büyüğe hürmet, küçüğe de merhamet edilmeyecek. Sadece tanıdıklara selam verilecek ve yazarlar çoğalacak. Tahiyyetül mescit namazı kılınmaz olacak. Ulema halkın isteği yönde fetva verecek. Helale haram, harama helal denecek. Kur'an'ı ticarete menfaate alet edecek. İşler ehli olmayanlara verilecek.